Merhaba arkadaşlar, Kısa ama Etkili kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ChatGPT'ye bir sayfa oluşturacağız. Bildiğimiz bir platformun sayfasını saniyeler içinde nasıl oluşturuyor hemen bakalım. Evet arkadaşlar, e, H T M L ve C S S kullandırtarak H T M L ve C S S kullanarak bana Instagram giriş sayfası örneği oluştur dedim. Bakalım hemen hızlı bir şekilde kod vermesi gerekiyor. Evet, bekliyorum. Bekliyorum. Yüksek ihtimal yoğunluktan dolayı şu an arka planda yazmasına rağmen biz göremiyoruz. Ya da aha, gelmeye başladı arkadaşlar. Hemen böyle kod vermeye başladı. Gördüğünüz gibi H T M L kodu oluşturuyor şu an bize. Gördüğünüz gibi H T M L'i açtı. Head meta linklerini açtı. Formu oluşturuyor. Bu bize ilk H T M L kodunu veriyor. Az sonra göstereceğim bunları nasıl kopyalayınca, nereye atınca sayfada neler oluyor hemen göreceğiz arkadaşlar. C S S kodlarımızı da vermeye başladı. Gördünüz, belki saatler boyunca böyle tek tek yazmanız gereken şeyleri artık çok kısa sürelerde yazdırabiliyorsunuz. Çok kısa sürelerde yeni sayfalar oluşturabiliyorsunuz. Evet, yazmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi tık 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 tık, hiç donma yok. Herhangi bir takılma yok. Acaba bu sürecin sonunda gerçekten bize kullanabileceğimiz güzel bir sayfa verecek mi? Merakla bekliyoruz. Evet, yazmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, kodlar bu kadardı. Bundan sonraki kodları herhangi bir, e, kod düzenleyicide yapabilirsiniz. Şurada copy kod diyorum. Arkadaşlar Sublime Text, kullan-, Text kullanıyorum. Hemen şuraya kodu yapıştırıyorum. Kontrol S diyorum. Masaüstü diyorum. Yeni klasör oluşturuyorum. Instagram örnek diyorum. Tıkladım. Ne diyelim? Ana sayfa dedim. Kaydettim arkadaşlar. Şimdi gelip C S S kodlarını alıyoruz. Şu C S S kodları arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir kod var. E, klasörün adı şu olmak zorunda. Aynı klasör içinde olması yeterli. Hemen alıyorum arkadaşlar. Şuraya yeni bir sekme oluşturuyorum. Şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi Kontrol S yapıyorum. Hemen şuradan şöyle Şunu alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şuradan C S S uzantısını kabul ediyorum. Kaydet diyorum. Arkadaşlar yapmamız gereken şeyler bunlardı. Bundan sonra ana sayfa Instagram örneğine gidiyorum. Ana sayfama tıklıyorum arkadaşlar. Aa, olmaz ki. Firefox güncellemesi geldi. Ana sayfama tıkladığım zaman daha sonra diyorum. Evet arkadaşlar, niye bu şekilde oldu acaba? Bir hemen kontrol edelim. Aynen. Şurası C S S yapalım. Aynen şu an arkadaşlar olmuş. Gördüğünüz gibi saniyeler içinde saniyeler içinde oluşturdu. Saniyeler içinde gördüğünüz gibi bir Instagram ana sayfasını saniyeler içinde bu şekilde oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Yaptığımız hiçbir şey yok. Sadece ChatGPT'ye gidiyoruz. H T M L ve C S S kullanarak bana bir Instagram giriş sayfası örneği oluştur dedik. Ve bu şekilde bir Instagram giriş sayfası bize verdi. Bunu farklı farklı siteler için de yapabilirsiniz. Hoşuna gid-, hoşunuza giden bir siteyi de çok hızlı bir şekilde kodlatabilirsiniz. Yani sınırı yok arkadaşlar. Bazen kodları, e, farklı farklı şekilde de verebiliyor. Onları düzenleyeceksiniz. E, benim birkaç denememden sonra yan tarafta da görmüşsünüzdür. Instagram login form tarzında. Birkaç denememden sonra böyle bir kod vermeye başladı. Onun haricinde farklı kod blokları veriyor. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Gördüğünüz gibi saniyeler içinde bir Instagram giriş sayfası oluşturduk. Bunu şekillendirebilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. İyi günler arkadaşlar.